Heh, kuzen neredesin?
Evdeyim.
E şu sahaya gel de bir ifadeni alayım.
Hiç keyfim yok kuzen.
Ya gel bir ifadeni alayım diyorum ya, şey yapma. Hadi geçiyorum ben sahaya, sen de gel. Haydi.
Konuşsak mı artık? Ah be kızım ya, ah be kızım ya. Ben kıyamam ki senin boncuk gözlerine kanka. Ağlama kankacığım, ağlama.
Kolay gelsin.
Mersi.
Bora oğlum nereye?
Ali ile buluşacağım anne ben.
Aa, yemeğe kalsaydın oğlum.
Ee, yok. Yok aç değilim ben. Bak doyurur bu beni.
Ama Hanife hastalanıp gidince yemekleri ben yaptım. Seversin sen. Hadi gel otur.
Yok anneciğim yok bir tanem. Vallahi yeter bana bu muz. Tokum ben.
Tamam, ben sana ayırırım.
Tamam bir tanem.
Bu şey Ada nerede?
Ada e, Selin'le buluşacaktı. Gelir birazdan. Herhalde.
Olmaz olmaz. Sabah kadar oynasalar atamazlar gol ya. Yok yok İleri doğru gitmesi lazım Hasan Bey, yapma gözünü seveyim ya.
Alan götürüyor, anlamadım.
Ben de oynadım gençken bunu.
Ya biz de oynadık Zafer Bey.
Bak, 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 Olmaz ki böyle, olmaz.
Hadi şimdi konuş.
Yok yok yok. Şimdi, şimdi bak. Şimdi sol tarafa girerse, sol tarafa girerse.
Tamam geldim kuzen.
Evet ver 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 işte. Yok yok vermiyor ki, görmüyor. Anlaşma yok işte.
En acısı da ne biliyor musun?
Ne kankacığım?
Bora Bey ben işten ayrılıyorum dedim. Yazmak bana göre değil dedim. Peki şimdi ne yapacağım? Bütün söylediğim sözleri yutacağım. Hepsini yutacağım. Yutacağım. Tıpış tıpış onun evine gideceğim. Zafer amcanın sofrasına oturacağım. Neden? Neden? Çünkü Rüzgar camışı benim evimde yan gelip yatıyor o yüzden.
Ay aman kov gitsin şunu ya artık.
Kovarım. Kovarım. Seve seve kovarım.
Hı?
Ama...
Ama?
Celal.
Celal var. Mutluluğumuzun tanığı mıyız? Ne öyle saçma sapan bir şey varmış. Bizi gözlemleyip rapor yazacakmış.
Al işte.
Hadi şirkette patron gıcık dedim. O yüzden sakladık dedim. E şimdi ne diyeceğim eve gelse? Aa bu sefer de teyzemlerin haberi yok, kusura bakmayın bizim aramızda sır mı bu diyeceğim. Ne diyeceğim? Of, vallahi böyle yangın var diye bağırasım geliyor ya.
Kankam dur, sakin ol.
Çok saçma. Kafayı yiyeceğim, çok saçma. Çok saçma ya. Çok saçma. Hanımefendi kürsüye çıkıyor. Hayaller kurun diyor. Nutuklar atıyor. Sonra beş dakika yalnız bırakıyorum ya. Beş dakika yanına gidiyorum. Ne oldu diyorum, ben işi bırakıyorum diyor. Ne demek bu şimdi? Ha ne demek bu şimdi?
O aşk demek de o.
Ver ver. Ver topu ver. Ver şu topu. Gidiyorum yanına, ne oldu diyorum. Yazmak bana göre değil, sıkıldım bunaldım diyor. Çocuk oyuncağı mı bu? İşi bıraktım diyor. Çocuk oyuncağı mı lan bu?
Kara sevda olabilir çocuk oyuncağı. Olmasa da kara sevda olabilir.
Ver ver. Hayır, bana bir tane mantıklı açıklama yapsa susacağım. Ağzımı açmayacağım. Yani benim kimseyi zorla çalıştıracak halim yok kuzen. Gitsin. Ne hali varsa görsün. Ne yaparsa yapsın. Bana ne? O kendi yoluna, ben kendi yoluma. Değil mi? Ama sıkıntı şurada. Bana bir tane mantıklı açıklama yapmak zorunda kardeşim.
Doğru kuzen. Bir tane de ben atayım kuzen.
At, at.
Deliksiz.
Soktun lan.
Ee, deliksiz. Öyle.
Ne yapsam olmuyor Selin. Dokunduğum her şeyi mahvediyorum. Elimin değdiği her şey mahvoluyor. Bora Bey'i, ailemi, seni. Bugün o kürsüde öğrencilere hayallerinizin peşinden gidin dedim. Kendimi profesyonel bir yalancı gibi hissettim Selin. Bir an var ya böyle haykırmak istedim. Hayallerinizin peşinden gidin demek istedim. Benim gibi olmayın. Gerçekten hayallerinizin peşinden gidin. Vazgeçmeyin demek istedim. Sizi yolunuzdan çevirmek isteyen aileniz bile olsa vazgeçmeyin demek istedim. Ama diyemedim. Bora Bey oradaydı. Bana bakıyordu. İnanarak.
İnandım ben kuzen. İnandım. Bu kıza inandım ben. Kalemine inandım. Kalemine inandığım için kalemimi verdim ona. Dolma kalemimi verdim ya. Hevesine inandım ben bu kızın. Şirkette kalabilmek için bir milyonluk çeki yırttı bu kız. Ne oldu, ne değişti diyorum. Bana diyor ki bir şey değişir, her şey değişir diyor. Bir şey değişir, her şey değişir ne demek? Söyle bana, bir şey değişir, her şey değişir ne demek?
İşte bir şey değişince her şey değişir gibi bir şey. Ben bir telefonla konuşup geliyorum kuzen.
Saçma sapan konuşma.
Şey haber veriyorum.
Git konuş.
Tamam.
Efendim Ali.
Durum çok ciddi.
Hı hı. Farkındayım.
Ee, şey sahilde misiniz hala?
Hı hı.
Tamam e, ben şimdi konum atıyorum sana. Biz basketbol sahasındayız hala. Ee, gelin hemen çözelim şu işi.
Tamam. Siz de hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Hadi hadi hadi.
Nereye?
Bora Bey ve Ali basket sahasındaymış. Biz de çağırdılar, gidiyoruz. Hadi.
Yok kızım, ne işimiz var orada? Hayır.
Ya kızım sen bana mecburen eve gideceğim demiyor muydun? Ee, ne fark var ki? Ya bak hem Ali tam anlatmadı ama galiba Bora Bey de biraz...
Ne?
Ya işte tam söyleyemedi de.
Ne? Ne biraz ne olmuş? Ne? Ne? Söyle.
Madem bu kadar merak ediyorsun gidip görüyoruz hadi. Hadi ya. Hadi hadi kalk kalk kalk.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.